Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizde çakraları açmak, gönül perdelerini yani kalp gözünü açmak veya astral yolculuk nedir? Mahiyetini ve konumlarını değerlendireceğiz. Değerli kardeşlerim, her mümin ilk önce bütün ibadetlerini Allah rızasını kazanmak için yapmalıdır. Ben şu zikirleri çekersem kalp gözüm açılır. Şöyle hareket edersem efendim gönül perdeleri yırtılır gibi iddialarla, heveslerle ibadet yapan kişi ne kalp gözü açılır ve ne de Allah'ın rızasına nail olamaz. Her mümin tüm ibadetlerini önce Allah rızası için yapmalıdır. Yani rızayı bariyi kazanmak için yapmalıdır. Bakınız, tüm dünya coğrafyasındaki inanç birimlerinde bu iddia vardır. Biz kalp gözleri açıldı deriz. Budistler, Hinduistler, Brahmanistler ve daha nice binlerce beşeri dinler çakralarım açıldı derler. Aynı yolu uygulayarak hareket ederler. Ve bazı toplumlarda bunların yanında aynı şekilde aynı manaya gelen astral yolculuk vardır. Bunların hepsi kavram olarak, nitelik olarak aynıdır. Ancak müminlerin iddiası kalp gözüm açılsın iddiasıdır. Kardeşlerim, ibadi konumlarımızı önce Allah'a arz ederiz. Mümin kalp gözü açık olduğunu iddia ettiği insanların kalp gözleri açık değil ki senin de açılsın. Gönül perdelerinin yırtılabilmesi ve kalp gözünün açılabilmesi için önce kendini Allahü Teala Hazretlerine sunacaksın. Senin aklında, fikrinde, ruhunda, duygularında bir insan değil Allah olacak. Terbiye metodunu bir insanla yürüyebilirsin. Bir yolu bir insanla yürüyebilirsin. Nasıl ki sahabe-i kiram efendilerimiz Kur'ani değerleri Hazreti Muhammed Aleyhisselam'la yol yürüyerek öğrendilerse bu şekilde olabilir. Ancak Hazreti Muhammed Aleyhisselam hiçbir ashabına beni rabıta ederek ibadet ediniz demedi. Diyemez çünkü onun ahlakına ve edebine böyle bir hadsizlik sığmaz.
Değerli kardeşlerim, Müslümanların zilleti zaten burada. Yani ne yapıyor? Bizim velinin kalp gözleri açık, geleceği görüyor. Bakınız, Peygamber Efendimiz geleceği görmedi, böyle bir iddiası olmadı. Onun gördüğü gelecek müminlerin işte şu zillet anıdır. Yani bir mürşide bağlanıp kendini feda etme anıdır. Değerli kardeşlerim, suizandan ve suistimaldan kaçınmamız lazım. Bir hanımefendinin bir mürşidi rabıta etmesi, onu yatağında dahi idrak ederek hissetmesi, onu idrak etmesi olur şey değildir. Bu ilahi hakkaniyete sığmaz. Niçin? Aşık olursun. Yüzlerce mürşit bu bir bayana, bir hanımefendiye, bir çocuğa aşık olduğundan ve onları rabıta ettirerek onların da kendisine aşık olduğundan hem bir çürümüşlük ortaya çıktı, yani din adına çürümüşlük ortaya çıktı ve hem de o insanlar şu anda o suçlardan dolayı hapiste yatıyorlar. Kardeşlerim, ben size şunu hatırlatıyorum. Basit bunu denemek. Siz o bölgenin en inanılmaz kadar kötü insanını rabıta edin. Ve beyninize algılar yükleyin kendi kendinize. Göreceksiniz ki siz o insanı iyi niyetli göreceksiniz. O insanın uçtuğunu, Allah ile konuştuğunu, çünkü siz kendi algınızı kendiniz yaratıyorsunuz. İlahi bir rıza yok burada, Allah rızası yok. İşte mürşidi kamile rabıta tam da budur. Kendi işini halledemeyen, kendi acziyetini göremeyecek kadar aciz olan bir insanı biz karşımızda alıp onu rabıta ederek bizim gönül perdelerimizi yırtılacağını ve kalp gözlerimizin açılacağını iddia ediyoruz. İşte bunu da kafirler astral yolculuk olarak tanımlıyorlar. Astral yolculuk yapmak için hayal gücü yeterli. Sarhoş insanların iddiası bu. Astral yolculuk sarhoş insanların iddiasıdır. Ben çok rast geldim. Peki Budistlerin iddiası ne bu konuda? Budistler de çakralarımız açıldı. Birinci çakra açıldı, ikinci çakra, üçüncü çakra, dördüncü çakra, altıncı çakra, yedinci, 12, 13. çakra. Kardeşlerim, Gönül dünyamızda Allah'ı hisseder ve Kur'an'ın moduna uyarsak elbette ki gönül perdelerimiz açılır. Manevi iklimde kendimizi buluruz. Ama bu dünyadan kopmadan olmaz. Bu hiçbir Müslümana tavsiye edilmez. Çünkü Müslümanlar dünyadan koparsa dünya kafirlerin olur, Müslümanlar zillette yaşar. Esir yaşar. Tıpkı Rusya'daki Müslüman toplulukların yaşadığı gibi yaşar. Bizim şu anda hürriyetimiz ve İslami değerleri güvenerek ve onurlanarak yaşadığımız şey ülkemizin bağımsızlığından kaynaklanmaktadır. Kardeşlerim, Rusya'da bakınız 100 milyon üzerinde İslam topluluğu var, Müslüman topluluk var. Rusya'da İslamiyet adına yaptığın her şeyi yapabilirsin. Cami açabilirsin, ibadet edebilirsin, zikir halkaları oluşturabilirsin, aklına gelen bütün her şeyi yapabilirsin. Ama o insanlar hürriyet sahibi değillerdir. Onlar Rusya'ya hizmet ederler. İslam aleminin iddiası gibi bir iddia yoktur. Bir mefküreleri yoktur. Bir ülküleri yoktur. Onlar sadece ibadetle meşguldurlar. Ve en çok tekke ve zeviye hali Rusya'da mevcuttur. Bunu bir kere kafamıza yerleştirelim kardeşlerim. Bakınız, kendimizi zavallı duruma düşürmeyelim. Yahu Allah varken kalender ne oluyor ki? Kalender bir yol yürüyücüdür. Kur'an'ın yolunu seninle de yürür, başkasıyla da yürür, yalnız da yürür. Şeytan aleyhillanenin en çok musallat olduğu hal ehli tarik halidir. Şeytan ehli tarika öylesine musallat olur ki kendi cennetlerini ona rüyasında gösterir. Kendi hallerini ona rüyasında gösterir. Yeter ki o sapık haline devam etsin. Kardeşlerim, açık ve net söylemek benim İslami görevimdir. Allah Azze ve Celle'yi idrak etme dururken, onu hissetmek dururken, onu bütün hücrelerinde var olduğunu idrak etmek dururken, yani Allah ile olmak dururken bir mürşidi kendi beynimizde canlandırıp da onun yanında edep ve eheyaya bürünmek bir çeşit sapıklıktır ve şeytani idraktir. Bunu kavrayın, boş verin ötesi. Değerli kardeşlerim, bakınız Peygamber Efendimizin yapmadığı şeyi yapmayın.
Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Ömerül Faruk, Osman-ı Zünnüreyn, Ali'yül Mürteza'nın yapmadığı şeyi yapmayın. Sahabenin hiç yapmadığı şeyi yapmayın. Onlar Allah'ı idrak ederek hayat sürüyor, Allah'ı idrak ederek istikamete devam ediyor, Allah'ı idrak ederek namaz kılıyor, Allah'ı idrak ederek Allah'ı zikrediyorlardı. Değerli kardeşlerim, rabıtaya iman eden kardeşim, şunu hiç düşündün mü? Senin bütün hücrelerinde ve algında ve özünde mürşidin var. Bir kere o mürşidin hak yolda olduğu ve gerçekten çakralarının veya kalp gözünün açık olduğu bilinmiyor. Bilinmiyor. O bana bir zuhurat indi diyor, anlatıyor. O gün geliyor ki ona zuhurat inmemiş. Yalan söylemiş. Ama biz onu unutuyoruz. Birisi kalktı ne dedi? Bir yıl önce bakınız. Falancı tarihte İstanbul'da deprem olacak dedi. O da sakallı, cübbeli, sarıklı, elinde asası olan, adı zaten cübbeli olan insan, açık medyada da var bu. O gün geldi Kayseri'de, Bayburt'ta efendim, hatta Almanya bile dikkat kesildi, oradaki Müslümanlar bile. Fakat Kayseri'de, Bayburt'ta, efendim Tokat'ta, Zile'de, İç Anadolu'da, İstanbul'da birçok insan ne yaptılar? Evlerinden dışarıda beklediler. İstanbul'da büyük deprem olacak ve 7-8 şiddetinde olacak dediler. Değil mi kardeşlerim? Ne oldu? O gün olmadı. O insanın zuhuratı fos çıktı mı? Yani o insan Allah'a iftira etmiş oldu mu? Oldu. Peki ondan sonra ne oldu? O işi Nazım Kıbrıs'ın kehanetine bağladı. Kendi yine temiz. Kendi yine temiz. Nazım Kıbrıs'ı dediği için ben dedim dedi. Onu da tutturamayınca bu sefer ne dedi? Efendim Marmara'nın derinliklerinde 3 metre deniz yükseldi. Halbuki o ne demişti? İstanbul depremi olacak ve Marmara'da bir şey olur, tsunami oluşacak, İstanbul'un yarısını su götürecek dedi. Değerli kardeşlerim, aklını kullan. Bakınız Allah 40 yerde aklını kullan ey Müslüman diye ayet-i celleyle bize haber veriyor. Biz nefsimizi değil aklımızı kullanalım. Son olarak şunu demek istiyorum. Kardeşlerim, nefsin algıları ile gönül perdeleri açılmaz.
Nefsin algıları ile kalp gözü açılmaz. Hele hele bir insanı rabıta ederek kalp gözüm açılacak dersen senin kalp gözünü şeytan aleyhillâne açar. Şeytan aleyhillâne nasıl bir Hristiyana istidracı hal gösteriyorsa onu daha sonra göreceğiz. Kerametin, istidracın ve nedir onun adı ve mucizenin mahiyetini daha sonra göstereceğiz. Senin gibi Budist de düşünüyor aynı algıda. Senin gibi Hristiyan da düşünüyor aynı algıda. Senin gibi ateist de düşünüyor aynı algıda. Kur'an'ı derinliği idrak etmeden, Allah'ı gönül dünyanda ve ruhunda hissetmeden senin çakraların veya kalp gözün açılmaz. Sen şeytanın uçar bombası olursun. El Fatiha.